Arkadaşlar yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Sizin için yine e, bilgi içeren bir video daha çekiyoruz. E, bu bilgilerden faydalanın. Halihazırda kış geldi. Artık araçlarda antifriz kontrolleri falan bir ay önceden yapılıyordu. E, biz de yapıyoruz. Şimdi dün değil evvelki gün bir müşteri geldi. Araç ısınmıyor diye. Bakalım abi dedim. Yola gittik, baktık. Evet, hararet yükselmiyor. Neyse geldik dedim, bunun termostatta problem var. Termostat değişecek. Tamam değiştirelim Erkan Usta dedi. Termostatı açtık. Termostatın e, tam suyu geçirmemesi gereken yerde, yani termostatı açıp geri kapatan yerde lastik conta oluyor. O lastik conta erimiş. Oradan su geçiyordu. E, velhasıl kelam ondan dolayı ısıtmıyordu. O arada dikkatimi çekti. Radyatör buradan böyle kaçırıyordu. Böyle buharlar tutunca müşteriye dedim, bak abi dedim, senin radyatörün de buralardan terleme yapmış. Kaçırıyor. E, tamam ne gerekiyorsa yapalım dedi. Radyatörü söktük, değiştirdik. Şimdi Ahmet de radyatörün şu plastik kısımlarını açalım bakalım abi içi nasıl, tıkanmış mı falan dedi. Ee, içini açtık ki radyatör ne hale gelmiş. Bakın şimdi hani radyatörler neden böyle oluyor? Tamam. Araçlarda kireçli su kullanılıyor. Bakın bu mesela o termostatın contası bu. Bak uçmuş gelmiş buraya yapışmış, görüyor musun? Bahsettiğim conta bu. Şimdi bak şuna bak. Gördün mü? Tortu. Şimdi bu motor yağından da karışabiliyor ama e, sizin kullandığınız kireçli sular, ondan sonra sonra söyleyeyim kalitesiz antifrizler mesela satabiliyorlar. Ben onlar onu yapıyor demiyorum. Bakın ben böyle bir şey söylemiyorum. Yok işte deniz suyu, e, gıda boyası katıp işte ben alkollü sulara bilmem ne yapıyorlar demiyorum. Benim ne yaptıkları ilgilendirmez. E, ucuz olduğu için antifrizler, ben şimdi benim aldığım antifrizin neredeyse dörtte bir fiyatı. Bana, benim maliyetini <clears throat> aldığım antifrizin dörtte bir fiyatına adamlar antifriz satıyorlar. Böyle bir şey yok. Ve markasını hiç duymadığım markalar. Hani şimdi o antifrizlerde asitlik oranları bilmem neleri fazla oluyor. Donmasın diye. Bu da her geçen gün mesela bu alüminyum bir radyatör. Bunların bakırı da var. Gördüğünüz gibi alüminyum radyatör. Ve şu bizim yakışıklı kargomuzu bir çeker misin?
Başarılar dilerim.
Biraz yaklaş, biraz yaklaş, gözükmüyor. Bu bizim bıyıklı arkadaşlar, bu bizim bıyıklı yakışıklı kargomuz.
Başarılar diliyorum.
Kargocumuz. Şimdi radyatörler de arkadaşlar bakın ortada da böyle bir ayrı, ayrıç, ayraç olur. Neden ayraç olur biliyor musunuz? Su buradan girip de hemen buradan geçmesin diye. Buradan dolaşıp buradan geçip soğuyup buradan böyle geçsin diye. Bakın tam burada bir ayraç var, görüyor musunuz? Bu bütün radyatörlerde olur. Şimdi ee, konumuz dağılmasın.
Antifrizden başka yerlere atlıyoruz. Antifrizi kesinlikle kalitelisini kullanın. Ve antifrizler radyatörlerine göre ve motor tiplerine göre renkleri değişebilir. Organik, inorganik antifrizler var. Ee, kırmızı antifrizler var, mavi antifrizler var, yeşil antifrizler var. Var oğlu var. Renklerine pek aldanmayın. Ama elinizden geldiği kadar aracınızda hangi renk varsa o renkten devam etmeye çalışın. Fabrika hangi renk koyduysa o renkten koyun. Şimdi gelelim diğer tarafa. Adi antifriz koyduğunuz zaman arkadaşlar, şimdi bu radyatörün içini çürütmeye çalıştığı için biliyorsunuz alüminyum yumuşak malzeme tortu oluşturur. Bu arada koyduğunuz su önemli. Bakın. Görüyor musunuz? Bu gözenekler tıkanınca ne oluyor? Buradan su geçemiyor. Örneğin radyatörün burası çalışmıyor mesela. Bura çalışıyor. Buradan böyle geçiyor. Ne oluyor? Soğuma olmuyor. Koyduğumuz suya dikkat ediyoruz. Kullandığımız antifrize dikkat ediyoruz. Bunların hepsi burada etken. Ee, radyatörü bozuyor. Zamanla gördüğünüz gibi bakın buradan böyle kaçırmış. Bu alüminyum malzemenin içinde sadece antifrize çalışsa alüminyum çürümez yani. Oksit yapmaz. Ama içine su girince e, antifriz değiştirdiğiniz zaman asit oranı yüksek antifriz koyduğunuzda, bilmediğiniz marka antifriz koyduğunuzda bunu çürütecek, delecek. Bu doğanın kanunu yani. Asit biliyorsunuz eritmediği şey yok. Plastik hariç. Asit şu hariç. Bak. Bu hariç her şeyi eritiyor arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Koyduğumuz, kullandığımız antifrizlere dikkat ediyoruz. Bu arada burada en önemli etkenlerden bir tanesi de tabii ki sanayideki ustanız. Sanayideki ustanız markaları biliyor. Mesela ben yıllardır neredeyse bu meslekte otuz seneye yaklaştı. Benim çıraklığımda olan markalar var. Onu kullanacaksın abi. X marka çıkmış, Z marka çıkmış, Y marka çıkmış. Adam evinde merdivenin altında yapıyor, getiriyor, satıyor sana. Tamirci de eğer ben bundan çok para kazanacağım, ötekinden az para kazanacağım diye o çok para kazanacağını alır da senin arabana doldurursa babalı günah onun boynuna. İyisini koyacaksın kardeşim. Müşteri sana güveniyor, geliyor. Sen beş değil yedi iste abi. Müşteri veriyor yediyi. sekiz iste veriyor abi. Ondan yapacağın karı kaliteli antifrizden yap. Ama adamın arabası zarar görmesin. Bir kere koy, ömür boyu kullansın. Ben bir antifriz koyuyorum arabaya. Değişeceğiz mi diye arkana sürüyor. Servislerde normalde antifriz değişim periyodu vardır. Fren hidrolik değişim periyodu vardır. Motor yağının, diferansiyel yağının, şanzıman yağının olmayan arabalar da var. Şimdi antifriz değişim periyodu e, niçin gereksiz? Ben size şöyle söyleyeyim. Antifriz değişim periyodunu servislerde koyuyorlar. Örneğin işte elli bin kilometrede antifriz değişecek. yüz bin kilometrede antifriz değişecek. Neyse üç yıl sonra antifriz değişecek. Antifrizin bozulmadığı için arkadaşlar e, şekerimsi bir tadı vardır. Tadına bakmayın. Kanserojen maddedir. Bilginiz olsun. Çıraklığıma ben çok baktım. Tadını söyledim. Aynı şekerli su gibidir. Ee, servisler hani parayı unutmak için müşteriden şu tarihte değişecek derler. Antifrize gerek olmaz. Ama fren hidroliği ne derseniz fren hidroliğin içindeki e, nemlenmeden dolayı biliyorsunuz yağlı e, şeyler nem çeker üzerinde. Her şey nem çeker. Havalar nemli. Bulunduğunuz bir de o şehir Antalya, Ege e, kısmı, Marmara kısmı, Karadeniz kısmı, yani Orta Anadolu değil de İç Anadolu değil de yani İç Anadolu kısmı değil de kıyı kısımlardaysanız oralarda nem biraz daha fazla olduğu için yağlar daha çok nemlenir.
E, periyotlar ve e, şeyler değişir. Özellikler değişir. Ona göre yağ kullanmanız, ona göre hidrolik yağ kullanmanız gerekiyor. Motor yağı, şanzıman yağı ona göre tercih etmeniz gerekiyor. Ustanız bunu bilmesi gerekiyor. E, onlarda uzun lafın kısası e, değişim periyodu olur. Ama antifrizde öyle bir periyot olmaz. Bakarsınız eksim olursa aynısından tamamlarsınız veya ölçersiniz. Derecesi düştüyse e, derecesini yükseltirsiniz. Bu böyle gider. E, uzun lafın kısası her zaman aracınızda kaliteli yağ, kaliteli antifriz, kaliteli filtre kullanın. E, gene fırsat bulursam ben sizin için e, güzel böyle filtre videoları, yağ videoları çekeceğim. E, takipte kalın. Hoşça kalın.